Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, e, bu bölümdeki kitabımız N L P tekniği ile vaiz ve imamlar için cemaat ile etkili iletişim. Cuma Karan hocamız yazmış. E, biz de bu kitabımızı baştan başa okuduk, altını çize çize. Gerçekten güzel hazırlanmış. İçeriği de çok güzel hazırlanmış. Görseli de çok güzel olarak hazırlanmış. Farklı renklerin de kullanıldığı e, dop dolu bir kitap. Özellikle hoca ve imam arkadaşlarımıza bu kitabımızı tavsiye ediyoruz. E, hayatlarında, görevlerinde kendilerine inşallah güzel şeyler katacak bir kitap. Böyle madde madde önemli yerleri de farklı renkler içerisine alarak hazırlamış bir kitap. Şöyle bir bakalım. Mesela demiş ki yönlendirici, yönetici imam pansuman yapar. Lider imam cerrahi müdahalede bulunur. Yönetici lider imam koruyucu hekimlik yapar. Hastalığın ortaya çıkmasını engeller. Sıradan imam benim yapacak bir şeyim yok der. Ölümünü bekler. Evet. Şuradan geçelim. Mesela demiş ki şunları unutmayalım. Kusursuz olamazsınız ancak mükemmelliğe erişebilirsiniz. Kendi kendimizi geliştirmek için zamandan şikayet ederiz ancak unutmayalım. Günü durdurmamız mümkün değil ancak onu kaybetmemiz mümkün. Balık avladığınız zaman ağzınızı şey ağınızı onarın. Balık avladığınız zaman ağınızı onarın demiş. Mesela bir din görevlisinin kendine güven, güvenmemesinin sebeplerini şu genel başlıklar altında sıralamak mümkündür. Nevzat Aşıkoğlu oradan almış. Alan bilgisi eksikliğinden, göreve ilgi eksikliği, iletişim eksikliği, eğitime, eğitme becerisi eksikliği, uygulama becerisi eksikliği gibi eksikliklerden olmuş olabilir diyor. Evet. Gerçekten anlattım mı, konuştum mu? Ne yaptın sohbeti yaparken? Anlattım mı yoksa konuştum mu? Kültürünü bilmediği topluma İslam kültürünü anlatmaya çalışan bir vaiz, teşhisi konulmamış hastaya ilaç veren doktor gibidir demiş mesela. Evet. Böyle. Şimdi mesela şurada demiş ki Vaiz kim değildir demiş mesela. Vaiz kim değildir demiş. Vaiz kürsüde içi boş sloganlar atan bir konuşmacı olmamalı. Vaiz o anda kürsüde aklına gelenleri ki, e, kirite etmeden söylememeli. Vaiz suri ve suni gündemle insanlara hitap etmemeli. Vaiz hazırlıksız olarak kürsüye çıkıp duruma göre konuşurum diyen biri olmamalı. Vaiz siyasi atmosferin etkisinden, atmosferin etkisinden çabucak etkilenmemeli. Mesela vaiz belli kitleleri hedef tahtası edinen bir avcı olmamalı. Vaiz insanların davranışlarını bırakıp bizzat şahıslarla uğraşmamalı. Vaiz olayların etkisinde kalarak etkilemesi gereken yerde etkilenen bir kişi olmamalı. Vaiz cemaat içinde belli bir çevrenin dostu, belli çevrenin düşmanı olamaz. O çevreler üstüdür. Vaiz kürsüyü kişisel hesaplaşma ve öfke mahalli olarak kullanmamalı. Vaiz hitaplarında sadece bir zümreyi, bir grubu muhatap kabul ederek hitapta bulunmamalı. Vaiz sadece kürsüde vaiz, e, dışarıda ise e, sıradan bir insan gibi davranamaz. Yani vaiz kürsüde vaiz, dışarıda ise sıradan bir insan gibi davranamaz diyor. Vaizliğin mekanı her yer, zamanı ise bütün bir zamandır. Vaizlik bir bütündür, parçalanamaz. Vaiz dediklerime bakın yaptıklarıma değil, onlar beni bağlamaz diyemez. Bir ilimizde hoca efendi kürsüde vaaz ederken sol eliyle bardağı alıp su içmiş, hoca sol eliyle su içti diye cemaat camiyi boşaltmış. Bak bunu yapamaz. Evet, vaiz insanlara misal ve mesel adına hurafe ile, ile hakikati anlatmaya çalışmamalıdır. Zira hakikat hurafelere muhtaç değildir. Vaiz bir şeyin değerini yükseltme adına mukayeselerde mübalağa yaparak bir diğer şeyin kıymetini düşürmemelidir. Zira mübalağa ihtilalcidir. İhtilalcidir. Vaiz temsil ettiği kurumu unutup konuşmalarını kendi şahsı adına indirgemekten mümkün olduğu kadar kaçınmalıdır. Vaiz cemaatin sadece hislerine değil duygu ve fikir dünyasına da hitap etmelidir. Vaiz kürsüdeyken Allah'ın dinini tebliğ eden bir mübelli olduğunu asla unutmamalıdır diye böyle farklı farklı güzel yönleriyle açıklamış. Evet. Kitap gerçekten güzel hazırlanmış. Tüm hocalarımıza tavsiye ederiz.